Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda Bill Cipher'ın kitabını Türkiye'ye nasıl ve ne kadara getirteceğimizi, ondan sonra da ileriki zamanlarda kitabın Türkiye'de çıkıp çıkmayacağına bir göz atacağız. Uzun zamandır bu videoyu çekmemi istiyordunuz ama hem hastane hem de taşınma olayları olduğu için video biraz gecikti. Özür dilerim. Zaman kaybetmeden videoya başlayalım. Videonun belirli kısımlarına gitmek için bu sürelere bakabilirsiniz. İlk öncelikle kitap hakkında bilgi vereyim. Kitap on sekiz yaşından küçüklere yönelik değil. Esrarengiz Kasaba ve Disney kitaplarının ilk ve tek yetişkinlere yönelik olan kitabı bu. O yüzden yaşınız küçük ise kesinlikle almanızı önermiyorum. Diğer bir bilgilendirmem ise şu olacak. Kitabın özel versiyonunda on altı ekstra sayfa ve Alex Hirsch'ten imzalı yazılar varmış. Videoya devam edelim. Kitabın yayınlandığı Disney sayfasında şimdilik kitabı satın alabileceğimiz beş tane alışveriş sayfası koymuşlar. Bizim için gerekli olan iki tane site var. Birincisi Amazon, diğeri ise Barnes and Noble. Amazon'dan kitabı hiçbir aracı olmadan direkt Türkiye'ye getirebilirsiniz. Ama kitabın özel edisyonunun satıldığı Barnes and Noble sitesinde aracı kargocular kullanarak getirteceğiz kitabımızı. Kitabın exclusive yani özel edisyonu ile ilgilenmiyorsanız Amazon en iyi seçenek olacaktır. Çünkü kitabı aracı olmadan direkt Amerika'dan Türkiye'ye kargo ile getirtebiliyoruz. Hızlı kargo seçeneği de var ama çok fazla kargo parası almış oluyorlar. O yüzden normal kargo seçeneği en iyisi diye düşünüyorum. Zaten kimsenin bir iki hafta daha erken gelmesi için on bir dolar fazladan vereceğini sanmam. Benim işaretlediğim gibi normal kargoyu seçerseniz kitapla birlikte otuz altı dolar doksan üç sent tutuyor. Yani otuz yedi dolar diyelim. O da bin iki yüz yirmi Türk lirası tutuyor. Kitabın kendisi yedi yüz yirmi beş T L'ye geliyor. Diğer kalanı kargo parasına gitmiş oluyor. Tabi bazıları için bu fiyat çok fazla gelebilir. Ama zaten bu ekonomide kalın kapak normal boyutlu Türkçe kitaplar bile dört yüz beş yüz T L'yi aşıyor. O yüzden bu kadar kalın ve hardcover bir kitap için değer illaki diyorum. Sonuçta kitap Türkçe değil ve İngilizce kitapların Türkiye'de ne kadar pahalı olduğunu bilenler beni çok iyi anlayacaktır. Şimdi de eğer exclusive yani özel edisyonunu almak isteyenler olacaktır. Onun için kitabın Disney sitesinden Barnes and Noble seçeneğine tıklamamız lazım ve bizim karşımıza kitabın sarı yani exclusive edisyonu çıkacak. İlk öncelikle bu kitabı almak istiyorsanız dediğim gibi aracı kargo şirketlerine ihtiyacımız olacak.
Benim size göstereceğim kargo şirketi MyAS olacak. Eğer sizin bildiğiniz ve güvendiğiniz başka aracı kargocular varsa kesinlikle onları seçin derim. Nasıl çalıştığını soruyor iseniz hemen anlatayım. Bu aracı kargo şirketlerine kaydolduğunuzda sizin için bir adres veriyor ve bu adresi satın alacağınız sitenin yani yerin adres kısmına yazıyorsunuz. Sonra da onlar sizin için kargonuzu teslim alıyor. Bundan sonra da kendi adresinize teslim etmek için depoda saklıyorlar. Onun ardından bir iki hafta sonra Türkiye'deki adresinize teslim ediyorlar. Şimdi size hemen kitabı nasıl sipariş edeceğimizi anlatayım. myas nokta com adresine girip Single Package seçeneğiyle kaydoluyoruz. Ondan sonra tüm adımları tamamlayıp siteye kendi adresinizi ekledikten sonra ana sayfada böyle bir adres yazacak. United States adresi. Bu sizin kargonuzun Amerika'da gideceği adres. Şimdi de Barnes and Noble sitesine kaydolacağız. Ama kaydolurken size dediğim gibi MyAS sitesindeki adresi ekleyeceksiniz. Sonrasındaki adımlar çok kolay. Kitabı sepete ekleyin, adresinizi iyice kontrol edin. MyAS sitesindeki adres iki yeri çok önemli. Orayı kesinlikle doğru girin. Ödeme bilgilerinizi girip sepeti onaylayın. Kitap yirmi üç Temmuz tarihinde piyasaya sürülünce bir iki hafta içerisinde sipariş verdiğiniz yerden gelir diye tahmin ediyorum. Eğer aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi de uzatmadan kitabın Türkçesinin çıkıp çıkmayacağını konuşalım. Benim düşüncem çıkar ama çok erken değil. iki bin yirmi beş başları ya da ortası gibi çıkabilir diye düşünüyorum. Şöyle ki ülkemizde Disney kitaplarını ve özellikle Esrarengiz Kasaba kitaplarını Türkçe'ye çevirip dağıtımını yapan yayıncılık şirketi Beta Kids arkadaşlar. Adından da anlayacağınız gibi sadece çocuk kitaplarına Türkçeleştirme yapıyorlar. Bu kitap da yetişkinlere göre çıkan ilk Disney ve Esrarengiz Kasaba kitabı dediğim gibi. O yüzden Beta Kids'in çıkarması biraz zor diye düşünüyorum. Ama Beta Kids'in bir üstü Beta yayıncılık veya hardcover yani kalın kapak olan İngilizce kitaplarını Türkçeleştiren başka bir yayın evi alabilir bu işi. Indigo veya Pegasus yayın evleri gibi. Türkiye'de bu kitap çıkar çıkmaz yine sizlere haber vereceğim zaten. Bu tür haberleri kaçırmamak ve türlü türlü sohbet kanallarında bizimle sohbet etmek istiyorsanız Discord serverime gelmeyi unutmayın.
Diğer videolarımda sizlere Esrarengiz Kasaba'nın üçüncü sezonu hakkındaki dedikoduları ve çıkacak olan Bill'in kitabı hakkındaki gelişmeleri anlatacağım. Bunları kaçırmak istemiyorsanız lütfen kanalımı takibinize alın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Yorumlarda sorularınızı ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz.